Dün Devlet Bahçeli yine grup toplantısında bu açılım, çözüm, işte Kürt sorununa çözüm filan faslında yepyeni bir viraj döndü. Viraj döndü diyorum çünkü sürekli olarak hatırlayın birkaç haftadır grup toplantılarında diyordu ki gerekirse hani bu sorunun çözülmesi için Abdullah Öcalan İmralı'dan çıksın gelsin DEM grubunda mecliste konuşma yapsın, silahların bırakılması çağrısı yapsın, biz böylelikle bu sorunu çözelim diyor. Hatta bu konuda üzerine gidildiğinde de ya nasıl olur böyle bir şeyi nasıl önerirsin falan deyince görüşümde ısrar ediyorum dedi. Hala aynı öneride ısrarcıyım dedi. Tabii bu arada Cumhurbaşkanı aynı görüşte miydi? Birlikte mi kararlaştırdılar? Haberi var mıydı? Yok muydu? Aralarında bir görüş ayrılığı mı vardı? Bu tartışmalar da devam ediyor. Ben bir görüş ayrılığı olduğuna inanmıyorum. Ben Cumhurbaşkanı'nın bunları Devlet Bahçeli'ye söylettiğine inanıyorum. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın kaybedecek çok şeyi var. Eğer APO çıksın gelsin mecliste konuşsun derse Devlet Bahçeli'nin kaybedeceği çok fazla bir şey yok. Zaten oy oranı çok marjinal seviyelerine inmiş vaziyette ve Devlet Bahçeli de AKP'nin neredeyse esiri gibi onlar ne derse ona onay veren bir konumda siyaset yapıyor. Artık herkes bunu biliyor. Yani bunu saklamanın alemi yok. Ben son derece büyük bir şeyle, inançla Erdoğan'ın bunları Bahçeli'ye söylettiğine ve ortamı onun üzerinden yokladığına inanıyorum. Hiç böyle işte görüş ayrılığı varmış da birbirlerini perde arkasında, kapı aralığında tehdit ediyorlarmış, onun elinde koz varmış da bunun elinde. Geçin bunları. Öyle bir şey olmaz. Böyle bir koalisyon var. Ölümüne bir dostluk var, ölümüne bir ittifak var ve o ittifakın gereği olarak bir rol paylaşımı var. O rol paylaşımı gereği Bahçeli bunları söylüyor. Dün farklı bir faza evrildi. Ne yaptı Bahçeli? Dedi ki ya işte hani İmralı'nın, Öcalan'ın buraya gelmesi gerekmez, DEM oraya gitsin. Yani vazgeçti İmralı'nın meclise getirilmesinden. DEM Parti oraya gitsin dedi. Onlar görüşsünler, bunu söyletsinler filan dedi. Bu da yeni bir yaklaşım. Ve DEM Parti hemen bunu alıp İmralı ile görüşmek için başvuruda bulundu. Şimdi bu başvuru kabul edilir mi edilmez mi bilemiyorum. Çünkü İmralı dediğiniz adam Abdullah Öcalan aylardır, belki birkaç yıldır ailesiyle görüştürülmüyor. Avukatlarıyla görüştürülmüyor. Bir tecrit altında. Ve bu tecrit ailesiyle görüştürülmeyen adamın DEM isimli siyasi partinin temsilcileriyle görüştürülmesi bambaşka bir yaklaşım farklılığı anlamına gelecek. Bunu uygulayacaklar mı, uygulamayacaklar mı? Yani DEM partilere izin verecekler mi, vermeyecekler mi? Onu merakla bekliyoruz. Muhtemeldir ki vereceklerdir. Dün zaten Ahmet Türk meclise geldi. Sırrı Süreyya Önder'le bir görüşme yaptı. Bahçeli ile de görüşecek mi diye söylentiler çıktı vesaire. Ama Bahçeli ile görüşmedi ama Bahçeli de dedi ki ya olabilir, niye görüşmeyelim filan diye. Yeni bir aşamaya evrilmiş gibi gözüküyor. Yani bir şeyleri test ediyorlar. Bir şeyleri ortaya atıp toplumsal tepkiyi, Kürt siyasi hareketinin tepkisini, toplumun geri kalan kısmının, milliyetçi kesimlerinin, bu konudaki duyarlılığı olan kesimlerin tepkilerini test ediyorlar. Yani hala bulanık bir havada bu meseleyi pişirmeye, kotarmaya çalışıyorlar. Ama Devlet Bahçeli'nin dün bu konuda yaptığı açıklamadan ziyade bambaşka sözleri konuşulmaya başlandı. Sık sık yaptığı gibi tekrar kürsüden hiçbir demokratik adaba ve ahlaka yakışmayacak şekilde medyayı tehdit etti. Ve özellikle de bir basın kuruluşunun Halk TV'nin ismini verdi. Onun programcılarını kastederek ve medya patronlarını kastederek ağır bir tehditte bulundu. Bahçeli neler söylemiş bir dinleyelim, üzerine konuşalım.
Ettikleri, nasıl bir yöntem ve reçete sundukları belli olmayan cahil ve küstah yorumcu müsveddelerini, bilhassa Halk TV başta olmak üzere MHP'ye saldırı ortamı açan, taltif ve teşvik eden medya organlarını ve özellikle medya patronlarını tek tek not aldığımızı, yerli ve zamanı geldiğinde de bunların burunlarından fitil fitil getireceğimizi, kalabalıkta yapılan itibar suikastlarının tenhada özürünün kabul edilmeyeceğini muhataplarına duyurmak istiyorum.
Evet. Yeri ve zamanı geldiğinde burunlarından fitil fitil getireceğiz. Niye şifreli ve kodlu konuşuyorsunuz Devlet Bey? Açık açık söyleyin. Ne yapacağınızı söyleyin. Yani bundan önce yaptığınız, yaptırdığınız gibi gazetecileri öldürmeye mi teşebbüs edeceksiniz? Eli sopalı bir takım adamlar bir köşe başında ya da bir apartman girişinde ya da bir sokak ortasında gazetecilere saldırıp öldüresiye dövecekler mi? Yoksa kendi mensuplarınızdan birinin başına geldiği gibi silahlı bir takım adamlar görevlendirilip Ve onlar himaye edilip bir yerde kıstırılıp birilerinin kafasına kurşunlar mı sıkılacak? Ne yapılacak? Hrant Dink'in akıbetine mi uğrayacak? Çetin Emeç'in akıbetine mi uğrayacaklar? Abdi İpekçi'nin akıbetine mı uğrayacaklar? Yeni Mehmet Ali Ağcalar mı pusuda bekliyor silahla bir gazetecinin kafasına sıkmak üzere? Ya da başka gazetecilerin öldürüldüğü ya da tehdit edildiği gibi. Bu dil demokrasi çerçevesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde faaliyet gösteren bir siyasi partinin liderine asla yakışmıyor. Medyaya hedef almak, medyada haber yapan, yorum yapan, gazetecilere hedef almak, medya patronlarını hedef almak hiçbir demokraside kabul edilemez bir şeydir. Bunlar utanç verici tehditlerdir. Ne yapacaksınız yani? Bunlar tam tipik mafyavari tehditler. Fitil fitil getireceğiz. Ne yapacaksın? Açıkça söyle. Gizli bir lisan kullanma, şifreli lisan kullanma. Açık açık söyle. De ki biz birilerini gönderip kafanıza sıktıracağız. Ayağını denk alın. Ha, millet de bilsin kim olduğunuzu, ne yapmaya kadir olduğunuzu bilsin. Zaten geçmiş tecrübelerden biliyor da. Medyaya tehdit, parmak sallamak, sopa sallamak, hatta dolaylı olarak silah göstermek hiç kimseye faydası dokunmayan bir tavırdır. Medya olmazsa demokrasi bir ayağından eksik olarak çalışır bu ülkede. Zaten çalışmıyor. Medya patronlarını da gizli kapaklı değil, açıkça tehdit ediyor. Yani diyor ki siz elinizdeki yayın basın kuruluşlarını bizim aleyhimizde bir şeyler söylemek üzere çalıştırmayın. Biraz dilinizi frenleyin. Biraz faaliyetlerinizi ona göre ya da üslubunuzu, içeriğinizi ona göre düzenleyin diyor. Ben aklı başında hiçbir medya patronunun böyle bir tehditten sineceğini, tırsacağını zannetmiyorum. Var öyle patronlar. Zaten onlar çoğunluğu oluşturuyor. Hükümetin güdümünde yayın yapıyorlar. Hükümet artı MHP'nin güdümünde. Ama onurlu, gerçekten de medya olmanın sorumluluğunu ve namusunu hisseden insanların buna tevessül edeceğini sanmıyorum. Dün Halk TV'nin patronu Cafer Mahiroğlu bir Twitter mesajıyla bu konudaki görüşlerini dile getirdi. O da bunun kabul edilemez olduğunu ve bu konuda çok sert eleştirilerini dile getirdi. Ekranda gördüğünüz o tweetle. Diyor ki kalabalıkta itibar suikastı yapmak da tenhada özür dilemek de bizim kültürümüzde yoktur demişti ya Devlet Bahçeli. Aynı şeyi hatırlatıyor. Bizim de kültürümüzde yoktur diyor. Biz kalabalıkta da tenhada da ne söyleyeceğimizi gayet iyi biliriz diyor. Cafer Mahiroğlu'nun ağzından Halk TV bu konuda cevabını verdi. Dün de Halk TV'nin çeşitli programlarında meslektaşlarımız, gazeteci kardeşlerimiz tepkilerini dile getirdiler. Ama sanmayın ki bu tehdit sadece Halk TV'ye. Bu tehdit hepimize. Yani gerçekleri gören, göstermeye çalışan, kamuoyunu doğru adil bir şekilde bilgilendirmeye çalışan, adil yorum yapmaya çalışan bütün gazetecileri tehdit etmiştir Devlet Bahçeli ve Milliyetçi Hareket Partisi. Bu kabul edilemez bir çıkıştır. Bu tehditler karşısında onurlu gazetecilerin, yani mesleğine bağlı gazetecilerin kalemini, klavyesini, mikrofonunu, kamerasını satmamış gazetecilerin asla boyun eğeceği bir şey değildir. Eğer öyle bir izlenim uyandıysa o tarafta yanlış bir izlenimdir. Bu izlenimin doğrusunu öğrenmek üzere biraz daha araştırma yapmalarını ve hayatın gerçeklerini biraz daha özümsemelerini, kanıksamalarını kendilerinden istirham ederiz. Bu dil demokrasi dili değildir. Bu dil faşizmin dilidir ve faşizmin dili de kendi kendini ağzından o laflar çıkarken mahkum eden bir dildir. Asla kabul edilemeyecek bir durumdur.